Merhabalar, ben Faruk Balkanas. Faruk Balkanas firmasının kurucusuyum. 3 yıldır ayakkabı sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Şu an hem Türkiye'de hem de yurt dışında birçok satış noktamız var. Firmamızın büyümesinde de hizmet aldığımız partnerlerimizin bizlere desteği çok önemli. Onların vesilesiyle de birçok insana çok daha hızlı ulaşıyoruz. Yeni dönemde de bildiğimiz gibi dijitalleşmenin önemi çok büyük. Faturaların da dijitalleşmesi gerekiyordu. Bu noktada bir arayışa girdik. Bunun sonucunda QNB eSolutions'la çalışmaya karar verdik. Bizi en çok motive eden şey kullandığımız arayüzü hiç değiştirmeden tek bir panelde fatura süreçlerini, stok süreçlerini açıkçası kullanabilmek. Müşterilerimiz ürünleri teslim almadan fatura süreçlerine de çok kolaylıkla ulaşmak istiyor. Bu konuda da bu hızı sağlayan bana göre tek firma QNB eSolutions. E-fatura süreçlerinizde kesintisiz ve daha verimli bir hizmet için QNB eSolutions'a güvenebilirsiniz.